Şimdi annem geldi. O da kahvaltısını yaptı. Yusuf gitti. Biz şimdi şuradaki, şu taraftaki şeyi buraya alıyoruz. Anne gözükmüyor nazarın neyse. Aşağıya aşağıya. Heh, aynen sıfır yapmamız lazım.
Tamam da burada da bağlayacak yok. O zaman
Dur ben ipi uzatırız.
Ki çok fark.
Вообще никудышно было.
Tabii tabii yazık, o kadar masraf ettik. Burada hiç gözükmüyordu.
Brandayı da yukarıya kaldırmaları lazım.
Evet, onu biraz yukarıya kaldırmaları lazım. Şemsiye çünkü kurtarmıyor. Şuradaydı ya kızlar, çok gözükmüyordu ama burada gerçi limon ağacı da çok göstermiyor ama şuradan gelip geçerken vallahi daha iyi oldu bence. Şark köşesine de gölge olur güneşten dolayı. Gerçi güneşin hiç bu tarafta olduğu yok, sadece, sadece sabahları doğarken. Bugün bir saat denize mi gitsem diyorum. Anneme git diyor, o da boşlukta sakin ya.
Abinin üstüne yeşil şeyle örtün kızım, öyle tozlu kirli gözükmez.
Tamam anne.
Yeşil şey her zaman kapalı olsun burayı faaliyete geçirene kadar.
Tamam.
Şu şeye de bir şey düşmüş.
Vallahi daha iyi gözüküyor. Bak buradan gelirken kalamar, karides, balık. Bak aynen insanın gözü mantı. Şimdi Yörükoğlu geldi. Evde bu süt ürünlerim bitmişti. Efendim canım.
Bir daha oraya koyma bak yine masanın kenarında bir düştü düşecekti.
Evet.
Şurası yeri.
Tamam canım benim. Şimdi e, Yörükoğlu'na dolap söyledim. Yeni gönderiyorlarmış. Eğer Yörükoğlu dolap getirirse Pınar'dan dolap almamıza gerek kalmaz.
Bence de çok iyi yaptı. Pınar'dan zaten ışık göremedim ben.
Ben de göremedim aynen. E, şu kola dolabı zaten ötüyor. Sabahleyin videosunu çektim. Bize siparişe gelen çocuğa gönderdim. Hiç oralı olmadı. Videoyu izledi. Bölge müdürlüğüne yazacağım. Bu dolap zaten eski dolap. Bize şey dediler. Yeni dolap göndereceğiz. Bekleyin. üç ay öyle bekledik mi Coca-Cola koskoca firma. Ama şununla alakalı olabilir. Yusuf dedi ki çok hızlı satışınız olmadığı için marketlere daha çok yeni dolapları gönderiyorlar. Eyvallah. Canları sağ olsun. Yörükoğlu'ndan e, annem büyük kova yoğurt aldı dükkan için ve üç tane litrelik süt aldı. Sütleri götürdüm, dolaba koydum. Şimdi en azından bu Yörükoğlu'nun malzemeleri çok fazla yer tutuyor, tamam mı kızlar? Geçen de kırıntı peynir aldık böyle böreklik. Burası beş kiloluk. Baksanıza yer sığmıyor. Yani Yörükoğlu'nun en azından böyle sütüymüş, peyniriymiş, yoğurduymuş, bunların hepsini bir e, dolapta toplarız. Dolabı sipariş yazdı adam. Dedi abla ne zaman gelirlerse fabrikadan çıkışlı ben size göndereceğim dedi. Heh, şimdi bu dolabı, bu yoğurdu koyacak yerim yok. Neyse bunu götüreyim kola dolabına koyayım. Kola dolabı da şöyle bir şey ki yüzde yirmi beşini sadece başka firmaların ürünlerine koyabiliyoruz. Onun dışında yüzde yetmiş beş kendi ürünlerini koymak zorundayız. Yani o da sorun yapıyor. Bak burada yumurtamız var falan. Yani bizim soğutucu sıkıntımız var zaten. Onun dışında ben eve şey aldım. E, kova yoğurt aldım da bu bir lira şey bir kilo yedi yüz elli grammış. Ondan sonra taze kaşar aldım. yedi yüz gramlık. Arasın tostu için evde kendimiz de arada yapıyoruz. yüz yirmi beş liraya geldi bu yedi yüz gramı. Ama en azından Yörükoğlu bildiğimiz bir marka. bir litrelik süt aldım, kahve falan kullanıyorum. Bir de şöyle dilimli lokman et diye e, Piliç sucukmuş. Şöyle tost sucuğu aldım. Bunu da gene arası aldım. Bunlar benim evin alışverişleri. Buna ayrı fatura kestirdim. Bunlara toplamda ne ödemişim? iki yüz kırk üç lira. Bunun dışında kırıntı peynirden söyledim. beş kiloluk bu annemin dükkana söylediği. Çok lezzetli. Hem kahvaltıya yeniliyor hem böreğe kullanılıyor. Ondan dolayı ondan sipariş verdim. O dedi dolu arabamız da şu anda yok abla dedi. Sipariş üzerine getiriyorum onu dedi. Salı günde onu getirecek. O da dört buçuk kilo varmış orada net peynir anne. üç yüz elli lira. Yani ne kadara geliyor kilosu? Şu ekici peynirler, Yörükoğlu'nun böyle şey peynirleri var ya, yağlı peynirleri. Onun kalitesinde kızlar sadece e, kırıntılarından çıkmaları doldurup böreklik gönderiyorlar. üç yüz elli bölü dört beş yüz eşittir. Kilosu yetmiş yedi liraya geliyor anne. O şeyin. Ben de kendime bir tane söyledim. Salı günü getirecekler.
Tadı güzel ama ama şeyde de ayrı fiyat. Diğer marketlerde de aynı. yetmiş beş, yetmiş altı.
Ciddi misin?
Normal peynirin kilosu var yani o fiyat.
E ben acele mi ettim o zaman? Yo ama tadı güzeldi. Hani kahvaltıda peynir şey böreği de güzel oluyor. Geçen
Tam ya, tam yağlının şeyi işte
tam yağlı işte, evet evet. Ne yapayım?
öbürleri az yağlı ama.
Ya bir de difrizimde de yerim var anne. Kilo kilo poşetler, yarım kilo yarım kilo buzdolabı poşetine.
Dolaba.
Difrize atarım, bir sene bana yeter. Bunlara şimdi bir yer tutmam lazım. Ayırmam lazım. Bunlar sıcakta dışarıda durmaz. Akşam giderken unutmazsam götüreceğim.
Acilen kaprilere ihtiyacım var.
Acilen evet, yazlık bir şeylere ihtiyacım var senin. Benim gene tiril tiril böyle elbiselerim Allah'tan ki var da giyiyorum. Vallahi hayatımı kurtarıyor. Evet, uzun yıllardır hep aynı belki yazlık kıyafetleri kullanıyorum ama olsun, hepsi de güzel güzel kaliteli. Şimdi almaya kalksanız bir tane elbiseyi dört yüz lira altı yüz liradan aşağı elbise alınmıyor. O yüzden bekarlığımda ondan sonra ta çalışırken hatta hediye gelen de bir dünya elbisem oldu izleyicimden, İstanbul'dan sağ olsun. Hatırlarsanız zaten. O elbiselerle vallahi yazımı geçiriyorum. Şimdi ben şu hemen bir yer açayım şu yoğurtlara falan. Bunları bir dizeyim. Bahçıvan Selima Sultan. Eldivenleri de var. Canım benim.
Benim.
Çok tatlısın. Bunu birazcık budadı ki şunlar gözüksün diye de. Zaten bitlenmişti. Bitlenmiş yerlerini su, sula, şey, annem kesti budadı. Canım görüşürüz o zaman bir saat sonra.
Görüşürüz hadi güle güle de çok fazla açılma, dikkat et yani.
Yok be annem, suya sokacağım vücudumu sadece.
Bence ben çok soğuk.
Soğuktur bence de. Belki de güneşlenirim sadece. Öyle benim yürek yemiş halime bakma sen.
Yo böyle bir gir böyle bir ıslat tuzlu suda.
Evet, saçımın egzamasına falan belki iyi gelir. Aynen. Dükkanımın anahtarı düştü. Bunların hepsini bir yere birleştiriyorum da şu anahtarlık biraz oyuncak gibi olduğu için arasından dökülüyor. Saat on ikiye on var. Hemen on dakikaya gideyim evde. Bikinimi falan alayım. Havlumu alayım. Yusuf'a da yazdım ama dönüş yapmadı herhalde, müşterisi var. Dedim bir saatliğine denize gidip gelelim dedim de. Şey olursa motorla gelir o da peşimden. Vallahi hava öyle bir sıcak ki. Gideyim bir saat bir güneşleneyim azıcık. Hem denizi çekeyim sizin için. Çünkü sakin işler, kimse yok. Sadece bir kahvaltı müşterisi vardı sabah, onu gönderdim ben.
Böyle ara ara kendimize şey yapmazsak bütün yaz çalış çalış zaman geçmez. Hadi bismillah. Şimdi nereye geldik? Geçen arası yüzdürmeye getirdiğim <laughs> Naturland'in plajına geldik de Allah'ım bulutlar beni gördü. Güneş şuracıkta, bulutlar şuradan geliyor. Ben hızlıca eve uğradım. Hemen bir havlu aldım. Ee, şey hemen bir havlu aldım. Plaj elbisesi giydim, bikinimi giydim, hemen geldim. Bir yarım saatte güneşlensem oh mis. Şu güneş, çünkü bulutlar kovalıyor güneşi. Daha doğrusu güneş bulutlara da yaklaşıyor. Neyse saat on iki yirmi. Ee, yirmi dakika oyalanmışım olsun. Kola aldım yanıma içmek için, soğuk soğuk. Karnım biraz acıktı gibi ama dükkana gidince yerim. Bir de su aldım. Motoru hemen buraya bıraktım. Kulaklığımı taktım. Birazcık şöyle bir keyif yapacağım. Hemen çantalarımı ayarlayayım, çıkıyorum. Dükkana çok yakın burası. Hemen şuradan çıkıyoruz solda. Bu tarafta Yusuf'un dükkanı. Hemen bu yolun sonunda da bizim dükkan. O yüzden yakınları tercih ettim. Aslında halk plajına gitmek istiyordum da sonra dedim ki neyse zaten zaman kısıtlı. Halk plajına başka zaman uzunca vaktim kalınca giderim. Benden deniz videosu isteyenler için size sahili çekiyorum. Aa, bayağı çok sakin, çok güzel bir yer burası ya. Şurası zaten otelin başlangıcı plaj olarak. Burası da terk edilmiş otel Naturland'in plajı. Ya, zamanlama çok kötü oldu. Bulutlar çok hızlı ilerliyor. Neyse yarım saat. Bilmiyorum ki girebilir miyim? Suyun soğukluğuna bakacağım. Ona göre bir şeyler düşüneceğim. Yusuf'un müşterisi var herhalde. Daha dönüş yapmadı bana. Sandalyelerimi çıkarayım. Öyle yürüyeyim hatta. O sıcacık. Tabii rüzgar var. Kulaklıkla konuşuyorum. İnşallah size çok şey olmuyordur. Cızırtı. Denize girdim. O kadar muhteşemdi ki. Ben hiç aslında Haziran'dan önce suya girmiyordum. Arasında sokmamaya çalışıyordum ama e, Mayıs'ın bugün kaçı? yirmi altısı. Güzel. Su, ha tabii çok uzun süre kalabileceğim derecede değil ama geçen arası getirdiğimdeki soğuklukta da değil. Çok güzeldi, gayet iyi. Güneşleniyorum şimdi. Vücudum biraz kurusun, saçım kurusun. Özellikle şu saçımı falan da soktum ki. Ee, çok kuru ya, böyle kabuk oluyor, egzama gibi, anlamadım. Hani kepek değil, kesinlikle kepek değil ama e, ona belki tuzlu su iyi gelir. Çünkü yazları ne kadar e, olmasa da fark ediyor. Deniz suyu her şeye zaten şifa biliyorsunuz, tuzlu su Akdeniz.
Bulutlar o kadar hızlı ilerliyor ki. Neyse. Yusuf'la konuştum. Müşterisi varmış. Ee, öğleden sonra tekrar randevum var dedi. Yoksa <laughs> hiç kaçırmazdı bu fırsatı. Yusuf genelde denize Aras'sız gitmeyi çok seviyor. Çünkü Aras'la birazcık deniz yorucu oluyor. İşte gel baba beraber yüzelim. Gel işte baloncuk oynayalım. Gel beni sırtında yüzdür falan şımarıyor. Normalde yüzmeyi Aras biliyor. O yüzden Yusuf sevmiyor. Biraz sıkıntılı geliyor ona. Şöyle azıcık dalgaları çekeyim mi size? Az ama yani çok öyle yoğun bir dalga yok. Bütün gün böyle güneş eğer bulut kapatmasa bütün gün böyle insanın yatası var. Ama çalışacağız. Olsun, hem tatili hem e, çalışmayı aradan çıkaracağız. Bugün cuma, sela verildi. Gidince hemen e, şey yapacağım. Eve gitmeyeceğim bu arada duş için. Yedek kıyafetimi zaten sabah giydiğim elbiseyi falan getirdim. E, dükkanda hemen duşumu alırım. Kombi çalışıyor. Havlumu da aldım. Şampuan da var orada. Hemen duşumu alır. Orada fön de var. Olmasa bile sorun değil. Yusuf'a gider fön çektiririz. İşe gideceğim buradan yani. Dükkana da yakın, zaman kaybetmem. Ondan dolayı şu anda güneş kapanana kadar değerlendireceğim. Annem gerçi şey dedi, müşteri olursa ben seni ararım dedi. Yine de bakarım, sıkılırsam giderim annem aramadan. Yok şey olursa, bulutlar çok esmezse, rüzgar çok kötü olmazsa biraz daha kalırım. Tek başıma denizin şöyle azıcık tadını çıkarayım. Çünkü genelde e, tek başıma pek gelmiyorum yazları. Hep Aras oluyor yanımda ve ne kadar olmasa da çocuk olduğu için dikkatim hep böyle Aras'ta olmak zorunda. Yüzüyor ediyor ya, Allah korusun. Öyle. Ben de sizin yerinize güneşin ve denizin tadını çıkaracağım. Bir kez daha girer miyim zannetmiyorum. Şu saçım falan biraz kurusun. Kaşınıyor nasıl saçım biliyor musun? Tuzlu su hep böyle yapıyor, saçımı kaşındırıyor. En iyisi kolamı açayım, kolamı içeyim. Soğuk soğuk. Çünkü şimdi güneşte ısınır hemen. Tabii ki zero olmazsa olmaz. Bakar mısınız? Dayanamadı geldi. <laughs> Ama denize girmeye değil, beni görmeye geldi. Allah'ım, dükkana çok yakın dedim ya. Aslında Yusuf'un bir e, şortunu, havlusunu falan dükkanda burada hazırlayıp koymak lazım. Böyle aralarda geliriz karı koca. Yakın çünkü sahil bize. <laughs> Çok güzel.
Nasıl, iyi misin?
Keşke gelseydin.
Aşkım benim müşterim var. Şimdi bir kişi daha gelecek. Ona da bakacağım havlu.
İyi maşallah maşallah. Ya benim bugün o kadar fazla ziyaretçim var ki bir bakar mısınız? Bu kim, bu kim? Bunlar kim acaba? Allah'ım, Allah'ım. <laughs> Hala seni sevsin. Ezel kuzu geldi. Vallahi hiç programlaşmadık şey Miroş'la. E bana şimdi Yusuf söyledi. Senin yeğen geliyor diye. Gel halacığım. Ezel. Gel aşkım yavaş. Gideyim onu karşılayayım da dur, ayağımı terlik giymem lazım.
Yusuf dedi ki onlar yolda geliyorlar dedi. <laughs> Ay dedim. Vallahi hiç haberleri yoktu. Benim de onlardan haberim yoktu. Aşkım aşkım hele bakın. Üstündeki şort Aras'ın bebeklikteki denize girdiği şort. Allah'ım. Oy. Oy. Aras mı Aras okulda halacığım. Gel.
Sen sezonu açtın ha?
Bugün şansıma ben açtım, siz geldiniz.
Vallahi geçen geldik, çok rüzgar vardı.
Vallahi.
Aras'la gelmiştik.
Ama bulutlar da kapatıyor ya. Halacığım gel.
Dedim bugün yok. Rüzgar geldim gene esiyor baksana.
Yavaş. Evet aşkım. Evet aşkım. Ona binmek için baban çok çalışmalı Ezel. Evet. Sen bunu sokuyor musun? Ama sen gene de bunu hazırlıklı getirmişsin bence.
Bugün soktum ayaklarına kadar girsin dedim.
Çok güzel su.
Evet.
Çok güzel su.
Hava güzel çünkü. Sahili gördük, o da diyor sahil.
Ya bir saat sakindi, dedim ki güneşli hava gideyim. He, değerlendireyim. Yusuf'u da çağırdım. O da müşterisi varmış. Gel alıcım yavaş. He, halanın yerini buldun mu hemen? Bununla şimdi denize de gireriz biz. Bu beni tekrar ıslatır büyük bir ihtimal. Tahmin edin ne oldu? Müşteri geldi, annem aradı. Ben de hemen geldim. Ezel de ağlıyordu zaten. Denize gireceğim, denize gireceğim diye. Neyse Ezel'le denize girdik zaten de üşüdük ama. Değil mi halacığım? Hala gözleri kıpkırmızı. Ağla ağla ağla. Bak. Annem bize Antep usulü, anneanne, babaannem bize Antep usulü dolma ve sarma yapmış. Gel. Gel kurban olsun hala aşı. Hadi biraz uykusu da var tabii o yüzden.
Uy seni kuban Hepsi aynı anneciğim, ben gelme sadece şey.
Evet azıcık uykumuz olduğu için. Bakalım ne güzellikler yapmış annem bize, yemek hazırlamış.
Çakma saçlarım
Oh oh oh. Haydi. Ezel'in uykusu var.
Göbeğin
Ben hemen yemeğimizi yiyeceğiz. Onu motorla götürüp eve bırakacağım. <laughs> Bak bak. Abo. Gel.
Nigar şuna buraya.